Ben senin en çok sesini sevdim. Duğulu, çoğu zaman taze bir ekmek gibi, Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde küçücük ve ak pak, Nice güzellikler gördüm yeryüzünde. En güzeli bir sabah ellerinle uyanma. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil, aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar hiçbir gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Sevdiren, içimde umut çiçekleri açtıran, unutturur bana birden acıları, güçlükleri. Dünyam aydınlanır seni gördüğüm zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini zalime direnişini, haksızlıklar, zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, tutturulumu sevdim. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim.